Diyarbakır cezaevinde 1980'lerdeki işkenceyi araştırmak amacıyla bir komisyon kurduk biz o zaman. Sayın Orhan Miroğlu ile birlikte. Bu komisyon 2 sene kadar çalıştı. Çok da verimli toplantılar yaptık. 2 sene sonra raporu hazırlandı ve o komisyon sona erdi. Yani 28 Şubat Mağdurlarını İnceleme Komisyonu da çalışacak. Belki çok kısa sürede, işte 6 ay 1 sene gibi bir sürede raporunu hazırlayacaktı ve bu konu kapanacaktı. Seçimin araya girmesiyle bu mümkün olmadı. Neden sonra açılmadığını bilmiyorum. Açılması gerekiyor. Bu komisyonun yeniden kurulması gerekiyor. Çok kısa süre çalışarak da bir ortaya çok net bir raporda çıkarabilecektir. Sizlerin zaten bu konuda sizlerin elinizde epey bir birikim var.
Kesinlikle.
Ama gördüğüm kadarıyla hem medyada hem sosyal medyada çok etkilisiniz. Ben bu etkinin mutlaka bir yansımasının olacağını düşünüyorum.